mısınız?
Yes.
De bilmem neyin Down sendromlu eşeği var.
Evet.
Dehşet bilmem neyi şizofren hem de.
Yok değil.
Hayır öyle dedi bana, öyle dedi. Ondan dolayı sizi otizmli olarak sizi rahat bırakmam gerekiyor.
Doktor kendi haline bırakın dedi kanka.
Doktor kendi haline bırakın demiş de yanlış yapmış. Kendi haline bırak. Aa, eşeği neden aldın şimdi anladım. Anlarsın.
Anlarsın.
<laughs> Anlatamam.
Damla damla damlarsın. Tamam gençler. Bak ya sen mikrofondan uzaklaş ya da biz müttefik girelim.
<laughs> Tamam abi, uzaklaştım. İyi mi şu anda?
Hayır değil.
Süper.
Sessiz konuşayım mı?
Olur.
Fısılda.
Sesim geliyor mu?
Tamam böyle gireceksek okey kanka.
Başlıyorum.
<laughs> Başla. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sesli konuşacağım bir. Oğlum Sitcin iki bebek kim? Abiler.
Halis kanka senin duvar kağıdı.
Son.
Fotoğrafın çok komik amına.
Ama ben mikrofonu
Dur ben de bir kulaklık takayım o zaman.
Niye, niye bulmadı? Kanka daha demin de buldu. Son saniyeye kadar bekledi. Sonra şey yaptı. E, vele, velet mikrofonu kapatmış. Kaç saniye veriyorsunuz dayanamayacak açacak.
on beş saniye içinde açacak.
on beş saniye. Mavi senin yaşın kaçtı kanka bu arada?
on yedi.
Kanka bir şey diyeceğim. Benim otizmle eşeğim var da. Bize yardım eder misin? beş bin lira. <laughs> Neyse maç içi de kapalı olursa çok rahat ses kasarız.